Gün geçtikçe işlemci sıcaklıkları artarken acaba ekran kartları da iki bin yirmi dörtten sonra etkilenecek mi? A M D'nin beklentisine göre işlemci sıcaklıkları giderek yüksek yoğunlukla birlikte artacak. Biliyorsunuz ki dünyanın en büyük bağımsız yarı iletken üreticisi T S M C ile işlem teknolojisi iyileştirmeleri üzerinde çalışıyorlar. Ve durum gösteriyor ki değerler artacak. Yalnızca A M D değil Intel de böyle düşünüyor. Hatta on dördüncü nesil işlemcide yüz dereceleri görmüştük. Bazı anakartlardaysa termal eşik yüz yirmi bir dereceleri buluyor. Mühendisler de şunu söylüyor: modern çipler zaten bunları kaldırabilecek güçte tasarlanıyor. Termal tasarım gücünün dışında peki sıcaklığın ana sebebi ne? İşlemcideki hücre ebatı giderek düşerken haliyle on dört nanometrelerden beşe kadar indik. Transistör sayısı da neredeyse iki katına yaklaşmış durumda. Fakat ana faktörlerden biri çip yoğunluğu diyebiliriz. Bu değerlerde teoride yüzde ellilik bir artış yakalasak sıcaklıklarda yüzde otuz etkilense bile bu yüz otuz derece yapar. Sizce buna sıvı soğutma dayanır mı? Tabi üç nanometrelerle birlikte neler değişecek?